Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Aston Villa'nın son maçlardaki performansı, taraftarları için umut vaat ediyor. Israrlı ve agresif oyun stiliyle rakiplerini zorlayan ekip, hücumda çok sayıda fırsat yaratıyor. Öte yandan, Bournemouth'un savunma hattı, son dönemlerde fazlasıyla eleştiriliyor. Sık yaptıkları hatalar ve kolay gol yemeleri, maçı Aston Villa lehine çevirebilir. Ancak, Bournemouth'un hızlı hücumlarını ve skora katkı sağlama potansiyelini de göz ardı etmemek gerek. Tahmin 2.5 üst oran 1.43.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.